Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Evet, kızlarım ve oğlumla birlikte güzel bir takı oyunu oynayacağız.
Takı seti.
Adımız takı seti, evet.
Set.
Takı setini BİM'de aldık. Şöyle hem kolye yapacağız hem bileziğini kendi tasarlayacağız arkadaşlar.
Şöyle. Böyle. Gösteriyor. Burada kız kendine yapmış.
Bakalım nasıl bir tasarlama yapacağız bunu. Şu şekilde.
Ben biz erkek olduğumuz için yapmayacağım.
Hayal gücünüzü geliştirin demiş. Hayal şekilde yapacağız. Bakalım hayal gücümüzü nasıl geliştireceğiz?
Kolyeni ve bileziğini kendin tasarla.
Evet, hayalimizi, gücümüzü de kullanarak yapacağız. Şöyle hemen açıyoruz.
Zımba da var.
Zaten şöyle kapatmış zaten. Bunu açacağız zaten.
Abi kokuyor.
Şöyle aynamız var.
Baba.
Arkadaşlar ayna gibi.
Aynamız var. Bunu buraya koyalım böyle. Hemen sete geçiyoruz.
Baba burada zımba var.
Aa, zımbaları nasıl açacağız?
Bir dakika. Bir dakika.
Aa, arkadaşlar çok güzel.
Tamam. Şunu şöyle yapalım ki dalmasın.
Damat.
Bak.
Dalmasın.
Zımba olduğu için açılmaz zaten.
Şöyle açıyoruz. Şöyle açılıyor. Açılıyor. Şöyle zımbamız varmış.
Zımbaları.
Zımba benim için geçersiz.
Oo, babam gerçek gücü.
Evet. Şunu da böyle yaptık.
Oy.
İpi de var burada.
O lastik.
Şimdi bilezik yapacağımız ipler bir
O ip değil mi? Evet.
Kolye.
kime yapacağız? Bir kolye mi de oluyor değil mi?
Ben yapamam.
Kolye oluyor.
Kolye değil, sadece bileklik oluyor.
Sadece bileklik oluyor. Bu bileklik içinmiş.
Ve bilezik de.
Ama kolye oluyor.
Başka var mıydı şey?
Boncuk bunlardan da var.
Şey.
Başka boncuk yok mu? Bir tane tek mi bu ip var?
Evet evet.
Tamam, bir ip tek varmış. Bakın bu ipi bir sökelim.
Aa, bunlar yapak mı?
<laughs> Arkadaşlar çok tatlı. Kelebek de var. Pembiş.
Takı seti çok güzel.
Kalp de varmış.
Baya baya uzunmuş. Önce bir bakın.
Onu makas getir.
Şöyle.
Kolye değil. Sadece bileklik yapın ya.
Evet.
Bileklik daha güzel olur. Doğru söylüyor anne. Sadece bileklik yaparız.
Anne ben sana da yapacağım. Böyle kalpli kalpli
Tamam. Bir
Ben anneme yapmayacağım.
yapacağım.
tane annesini yapacak.
Tamam.
Ben anneme yapmayacağım.
Ben sadece anneme yapacağım.
Tamam.
Çünkü annem.
Bir bakayım.
Azra ile
Git.
Eline
Ben anneme
Esra'ya da yap.
göre yapalım.
yapmayacağım. Kip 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 kip.
Şunu şöyle şuraya kadar keselim.
Evet.
Yok, taktıktan sonra kessene.
Yok, hepsini ayrı yap, herkes ayrı yapacak ya.
Hayır anne.
Ama açılır onu istemiyorum.
Bana yapmayacağız.
Bir şey olmaz.
Ben yapmaya başlayayım mı ilk?
Ben erkek.
Şunu hayır, bekleyeceksin.
Bu benim.
Azra ile Esra'ya da yap.
Bana yok mu? Çok tatlı.
Azra ve Esra'ya ben yapayım mı?
Aa, bana yok.
Yoksa kendine yap.
Ya tamam.
Baban da Azra ile Esra'ya yap.
Bana yok mu?
Ben Azra Esra, bu da Asel'in.
Baba aa boncuk. Teşekkür ederim baba.
Ben Azra yapacağım ya da ben Esra yapacağım.
Aynen.
Abisi de Esra yapsın.
Ne? Ben Esra yapıyorum.
Azra'ya.
Yani sen de Esra yap.
Ben kendime yapacağım.
Ben Esra'ya kalplerden ve
Sonra anneme yapacağım.
Tamam.
Arkadaşlar böyle takılıyor.
hepsinden.
Al.
Meryem başladı yapmaya. Meryem onu en ortaya koysana.
Yok yok. Ortaya koyacağım ilk. Aa, haklısın.
Aa,
Ben Esra yapacağım. Bir de annesine bir tane yapacağım.
ben Azra yapıyorum.
Annesine şöyle büyük yapalım ki güzel rahat rahat yapalım.
Arkadaşlar tek bir tane yapmayacağım yani. Şey boyutuna göre yapacağım ya.
Tamam, ipimiz kaldı mı?
İlk ben yapmaya başladım ha.
İpimiz baya baya kaldı. Bunu buraya koyalım.
Aa, ya da ben böyle yapmayacağım. İlk şu boncuk.
Anne.
Yapmıyorum.
Şimdi neyden başlıyorsunuz? Ben de tamam, ben de güzel bir şey yapmaya çalışacağım kendime.
İlk ben ortaya şu kelebeği koydum.
Ben boncuklardan başlayacağım.
Tamam. Ama ben bakın keşke bir tane daha fazla olsaydı şey yapardık.
Ben aynısı gibi farklı yapıyorum. Evet. Ya.
Asra ile Ezra'nın
Ama evde ip var. İp yerine lacivert.
neyse, önce ben ne yapayım? Önce ne yapacağım?
Ben kendime yapıyorum.
Ben kendim.
Bakın şöyle yapayım.
Arkadaşlar çok güzel olmaya bile başladı.
Şöyle yapayım. Bağlayayım ki dökülmesin diye. Şöyle bağlayacağım ki mantıklı bir şekilde bağlayalım.
Mesela abi ilk önce boncukları getir.
Yakına gel. Biraz yakına gel. Şöyle bağladım ki arkadaşlar bileklik yaparken dışarı çıkmasın diye.
Arkadaşlar ilk önce ben şöyle yapıyorum. Böyle böyle.
Arkadaşlar şuna bakın.
Göster.
Kızım ilk önce boncuk tak.
Tamam, taksın taksın, istediğini yapsın.
Benimki güzel olmaya başladı baba.
Ben istediğini yapsın işte.
Tamam, ben şimdi önce küçüklerden başlayacağım.
Arkadaşlar ben iyi gidiyor muyum?
Şöyle ben sade yapacağım.
Ben güzel gidiyorum. Ben hepsinden bir tane yapıyorum.
Sade yapacağım. Sade derken yani kaç tane buna koyacağım bakayım ona göre.
Ben bir sürü koyuyorum.
Şöyle hemen hızlı hızlı yapacağız. Videomuz da uzun olmasın diye
Biraz.
Meryem
millet.
Evet.
bağladın mı? Arkadan çıkma.
Ondan sonra slime yapacağız arkadaşlar.
Şey daha bağlamayacağım.
Evet, bir de
Birazcık daha koyacağım, sonra bağlayacağım.
Abi benimki bitmeye başladı.
Meryem, bir de hani bizi izleyenler var.
Evet.
Evet.
Lütfen bizi beğenmelerini söyle. Bizi beğensinler. Videolarımızı
Arkadaşlar lütfen bizi
Evet, biz
beğensin.
beğenin.
üzülüyoruz.
Videolarımıza destek olun. Biz günlük günlük videolarımızı paylaşıyoruz.
Siz destek olun.
Sadece sizin yapmanız bize destek olmanız, değil mi?
Destek olun diye yapıyoruz bu videoları.
Evet.
Evet. Hem eğleniyoruz hem
Sizi izlemeniz için.
Hem de
de size gösteriyoruz. Eğitimli biraz burnum kaşınıyor. Niye kaşınıyor bilmiyorum.
nasıl belki alerjen olmasın belki.
Burnum kaşınıyor. <laughs> Evet.
Umarım grip olmazsın ya. Bugün hava çok soğuktu.
Arkadaşlar.
Hava soğuk, evet. Hava
Baba
Benim hocam.
soğuk.
bak ben kendi kimi
Hava
Pazardan geldim
Çünkü arkadaşlar az önce kar
yapmaya başladım.
kar yağdı.
yağdı.
Arkadaşlar şuna bakın.
Valla
Çok ayıp oldu şimdi de.
Oo baba nasıl oldu?
senin sesin gitmiyor.
Ayıp mı?
Baba nasıl oldu? Baksana.
Benim sesim gitmiyor mu?
Mikrofon yanımıza artık uzak geliyor sana.
Ha tamam, sorun değil.
Oo şey.
Evet. Şöyle ne yaptık bunu? Şöyle. Şuna da 3 tane koyalım.
Yavrum ilk önce boncukları dizin.
Sen boncukları koyun ki hani şey olmasın, bir karma karışık olmasın.
Hayır ben böyle yapacağım.
Ben aynı aynı yapıyorum ya.
Ya o ne?
Arkadaşlar şimdi küpe takma şey olsa ben küpe yapardım bundan.
Baba annem bana iyi.
Şöyle
Çok güzel küpem var benim.
şu pembesini de buraya
Ben
Oğlum
koyalım.
aynı aynı yapıyorum ki şey karışmasın.
yapıyorum baba.
Çünkü karışık.
Ya bence bu olmaz ya.
Arkadaşlar şimdi de çok ayıp oldu.
Ben bu pembeyi, ben arkadaşlar biraz yakına gel, ben bunu koyamam.
Ayıp yapmaya başladım.
Çünkü ben bunu koyduğum zaman bu kolye haline geliyor. Ben bunu bileklik olarak yapamam.
Babacığım bok.
Aa, çok güzel yapmış. Bak bir göster, bir göster, bir göster.
Ben böyle böyle aynı aynı.
Bak bak.
Arkadaşlar bakın.
Nasıl olmuş?
Ben aynı aynı yapıyorum.
Nasıl olmuş? Kameraya yaklaştı.
Gayet güzel. Çok net de gözüküyor yani.
Evet ortada.
İnsana da
Sonra
Ya benimkini
görsün, yakına gösterin.
ben anneme yapacağım.
beğenmiyor musunuz? Bakın şuna çok güzel.
Seninki de çok güzel.
Şöyle kalpi koyalım
Bakın.
Seninki de çok güzel.
ki kalp ve
Ama abimin değil o.
Küçük kalpler çok güzel.
şundan koyalım ki şey olsun.
Biliyorum Esra'yım.
Benim 2-3 tane daha koyarsam bağlamam gerekiyor.
Bakayım. Bakayım Asel, seninki nasıl?
O arkadaşlar benimki daha güzel. Hepsinden ikişer tane koyuyorum ki.
Evet, Asel de güzel bir şey yapıyor ama
Benimki çıktı, bozuldu.
bozulur çünkü
Neden ama?
En güzeli ben yapıyorum.
Hayır, en güzeli ben yapıyorum.
Çok büyüklüğünde.
şunu yap.
Doldurun, en son halini atarız.
Ha, tamam, en son halini atayım. Ben ilk yaprakları dolduracağım.
Valla ben biraz şey yaptım. Biraz karıştırdım sanki.
Arkadaşlar benimki daha güzel oldu.
Neyse, karışık olsun, güzel olsun.
Arkadaşlar bence kiminki güzel olmuş yorum atın.
Benimki bitti.
Evet ha, dur şöyle bak.
Benimki bitti.
Evet arkadaşlar, biz şu anda yapacağız. En sonunda kim daha güzel yaptığını hani görenler zaten olacak tabii ki.
Ben bağlıyorum baba.
Arkadaşlar görenler lütfen yorumda hangimiz daha güzel yapıyoruz?
İkinciyi yapacağım.
Asel Merve mi, Meryem mi, yoksa Mücahit mi, yoksa babası mı?
En iyisi ben yaptım.
Babasını.
Orada çocukların babası diye söylerseniz zaten
Olur. Sen yapma.
Baba ben bitirdim, bağlamaya başladım.
bir tane sayfayı da açmayı düşünüyoruz. Şu anda bu para kazanıyor.
Evet.
İleride yine bir sayfa açacağız. Babaların çocukların babası diye açacağız bunları. Çocuklarla birlikte evet bir tane kanal açacağız.
Kanal adı değil mi?
Çocukların babası diye açacağız.
Oo, iyi.
Bir tanesi var, 10.000 takipçimiz var orada. Onu kullanacağız. Önce bunlar biraz tutsun.
Ben bağladım ha.
Ondan sonra çocukların babası diye bir tane sayfa açacağız.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Orada da güzel güzel videolar yapacağız. Yeter ki siz bize destek olun, bize daha güzel içerikler yapalım.
Ben taktım.
Bu şey olur mu? Azra olur mu böyle? Yoksa daha fazla mı bu kadar?
Fazla.
Arkadaşlar benim bilekliğim oldu.
Şöyle.
Arkadaşlar ben
Neyse
Baba rica etsem bana bir tane daha versene.
tamamladım.
Bak baba.
Bağlamayın, en son bağlayalım.
Ben bağladım.
bence ben bunu şey yapsam, bunu direkt onun boynuna girer mi? Bak böyle.
Sıkar. En yok sıkar. Plastik ya.
Sıkar mı? He.
Baba benim için
Neyse.
Bağlamayın, en son bağlayalım.
bunu bağlar mısın?
Ay, ben bağladım ama.
Yok yok, en son bağlayalım.
Ama ben şimdi bağladım ya. Bunu
Olmazsa bir arada kurye yaparız.
babişko bak nasıl aldı?
Aa, bu oldu değil mi?
Hı hı. Bağlama, en son bağlayalım tekrar
İnmeyeceğim ya.
Tamam.
tekrar.
Bunu buraya koyalım.
En son çekeriz tekrar.
Tamam. Tamam.
Baba ben çok güzel yapmaya başladım.
Bakın. Aa evet.
Mücahit.
Mücahit'e yakın gel, yakın gel. Yakın gel. Mücahit'i göster.
Arkadaşlar benimki oldu bile.
Mücahit bir görsün, bir görsün takipçiler.
Biraz küçük görünüyor.
Nasıl olmuş?
Babişko.
Güzel
Baba bunu koyabilir misin?
Bunu sen ağzı için yapıyordun değil mi?
Baba bunu koyabilirsin. Kol yapacağım ben.
Kolye ama ip yok ki.
Ben sana yapayım mı?
O annen için yapıyorum. Kolye yok. Kolyelik ip yok.
Ya ama ben bitirdim.
İlk çok kısa.
İp az. Biz onu daha sonra ip alacağız. Bu sefer de şey yapacağız.
Aslında pazarda alabiliriz.
Lastik alalım.
Pazarda alacağız. Tamam, lastik alacağız.
Ben bitirdim. Bir tane ip koparıp yapayım mı?
Meryem bir kardeşlerine, ikizlere bir baksana ya.
Ha, doğru, bakayım bir
Boş.
İkizlere bak.
şey ol.
Şimdi
Bitti. Baba.
biliyorsunuz ikizler burada oldu mu şey yapar.
Bitti.
Boncukları yer.
Anne iyiler.
Boncukları yer.
Ne yapıyorlar?
Aa, bu küçük oldu böyle.
Kendilerine aza uzanmış Esra da kendileri ayaklarını oynuyorlar.
Tamam.
Ya ben bir tane daha yapmak istiyordum.
Şunu eklemedi.
O kadar güzel ki, eğlenceli.
Şimdi video fazla uzamasın diye biraz kısa yaptık ya kızım. Daha sonra da şey yapacağız.
Aa, doğru.
Videomuz bu bittikten sonra.
Aa, şey bu kırılmış.
Evet. Ya.
Arkadaşlar ben bitirdim şu an. Hayır ben bitirdim.
Bakayım.
Bakın.
Aferin.
Bağlayayım mı sen?
Hayır ben bitirdim. Bakın ben
Benimki çok güzeldi değil mi Azra?
Şimdi onu sıralayacağız. Hangimiz daha güzel yapmışız?
Vallahi Mücahit'inki daha güzel.
Bunu biz onları ama takipçilerimize bırakacağız. Takipçilerimiz ne demişse odur.
Biz onları bağlayalım. Tekrar bir video çekelim, olur mu?
Başka bir videoya gideceğiz. Çekeceğiz onu.
Tamam.
Ama sürpriz bir video.
9 dakika oldu.
Kaç dakika?
9.
Baba anneme ben yapabilir miyim lütfen?
Annenki biz yapmıyoruz çünkü annenin olmuyor bu. Annen istemiyor. Annen diyor ki bu biz anneyiz. Buna biz bunları
Ben bir tane de Esra'ya yapayım mı?
Bize göre onlar.
Elsa yaptık. Bir tane Elsa, bir tane Azra yaptık.
Bu kimin?
Anne diyor kimse yapma.
Bunu kime yapayım?
O kalsın, onu koy oraya. Biz bir ara şey yapacağız. Bu sefer de kolye yapacağız.
Dur. Baba bunları hepsi bitir.
Ya. Seninki bozuldu, ben şanslı çıkmıyorum.
Ben sana Y'den yapayım mı?
10 dakika oldu.
Gitti ya.
Tamam, tamam.
Gitti gitti benimki.
Ay gitti ya.
Ya ya.
<laughs>
Dur Asya getir. Getir.
Ya yapma yapma.
Bunları bağlayalım. Tekrar çekeriz.
Ver bakalım.
Yok yok.
Benimki nerede?
Şöyle burada göstereceğiz. Hangisi daha güzel. Yorumlarda şey yapsınlar. Ondan sonra videomuzu kapatırız. Eğer böyle videoların devamını istiyorlarsa da sürekli böyle videolar devamını yaparız.
Arkadaşlar bakın benimkine.
Ben birazcık farklılık yaptım.
Benimki böyle.
Çıkardım böyle.
Tamam. Onu şey yaparız.
Şimdi ben bunu bağlayayım mı baba?
Arkadaşlar bence Mücahit'inkini beğenin. Mücahit'inki daha güzel.
Evet.
Karpuzlu. Ve karpuza benzemiş. Ya bu çok keyifli. Ben bir tane daha yapasım.
Evet ya ama ben kendim yaptım.
Tamam, bu sefer ip alacağız. Arkadaşlar şimdi bunu alalım. Bu köşeye koyalım. Bunu da şey yaparız.
O zaman bunu
Aa baba bağla.
Bunu kolye yaparız. Anladınız?
belki bir gün şey yapabiliriz.
Şunu ağzını kapatalım dağılmasın diye.
Bağlayayım mı? Ama bir tane daha koyayım.
Slime'a ekleyebiliriz.
Tamam, bir tane daha al. Çok koyma da çünkü eline girmez. Eline bağlayamaz.
Baba benim için bağlarsın.
Ben bağlayayım mı canım?
Ya bağlayacağım. Önce bir dakika önce gösterelim. Önce gösterelim. Arkadaşlar
Arkadaşlar bakın. Ben kimimi beğenin.
Asel, seninki çok az olmuş ama.
Ama evet.
Biraz daha eklesene ona.
bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şu anda arkadaşlar benim yaptığım bu.
Ya da şu ikisi çok fazla yaptı.
Tamam mı?
Aa, benim biraz küçük görünüyor ama olsun.
Şimdi bu da gel Meryem, gel buraya otur. Meryem gel buraya otur. Aslı sen de oraya geç. Sen de oraya geç.
Bu da benim.
Tamam, bir bekleyin, bekleyin. Kamerayı Tamam, kalsın böyle.
Bu ikisini istemiyorum. Yetmedi.
Tamam, yeter. Yeter. Çok uzun oldu.
Ha. Hayır bunu olmasın.
Tamam, bu olmasın. Bunu buraya koyalım. Ki
Ben kimimi beğenin?
Bence Mücahit'inkini beğenin.
Benimki.
Mücahit'inki daha hoşuma gitti baba gerçekten ha.
Abone mi yes mi çarpı mı? Yoksa Çok resmi.
Şimdi arkadaşlar
Yoksa bana
Bu lastiği oraya koyabilirsin.
şu anda hazırladık bunu. Ben bunu hazırladık.
Ben kimimi ben kimini?
Şimdi bu Mücahit'in, bak Mücahit'e gelir misin? Bak biraz daha yakın gel. Elini çek böyle görsün. Bu Mücahit'in yaptığı. Tamam mı? Bu da benim yaptığım bir tane Esra yaptım.
Onu koyarsan.
Öbürünü niye yaptım bilmiyorum.
Benim boncuğum.
Bu da Meryem'in. Meryem'inkiye bakalım. Bu da şöyle Esra Asel Merve'nin.
Güzel mi?
Hangisini güzel diyorsanız yorumlarda mutlaka yazın.
Arkadaşlar Mücahit'inki diyorsanız like atın.
Benki değil mi?
Babamla benki diyorsunuz abone olun, yoksa yorum yapın Hasan'ınki diyorsanız.
O seninki diyorsa hepsini.
Bir de mutlaka arkadaşlar videolarımızı da mutlaka beğenin, destek olun.
Abone.
Destek olmanız bizim için çok önemli.
Sizler için çekiyoruz.
Ben kolye. Asa inin.
Bu kadar emek harcadık, emeğimiz boşa gitmesin. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.
Evet. Evet.
Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.